Saygıdeğer arkadaşlarım, son yaptığım paylaşımlar üzerine bazı özdağcı, bozdağcı, müsavatçı, küsavatçı, bohçalıcı vatandaşların bize vatanseverlik dersi vermeleri ağrımıza gitti. Bunlar aslında iştenlikli olanları kandırılmış, afyonlanmış, hiçbir şeyi görebildikleri yok. Vatanseverlik nedir? Halkseverlik nedir? Milliyetçilik nedir? Bildikleri yok. O yüzden zihinlerini biraz açayım dedim. iki bin on beş genel seçimlerinde T R T'de yaptığımız konuşmamızın şu bölümünü bir izleyelim arkadaşlar.
Saf, içtenlikli insanlarımızın milli duygularını sömüren bir başka Amerikancı parti olan M H P de zaten evvel ezel din sömürüsüne bayılır. Onlar Tanrı Dağı kadar Türk, Hira Dağı kadar Müslümanız sloganıyla kandırırlar insanlarımızı. Oysa bu partinin Bahçeli şefi Amerikancılığını kanıtlamak için ben ömrümde İran'a bile iki sefer gittim, Amerika'ya ise dokuz sefer diyerek taklalar atar A B D Büyükelçisi Ross Wilson'un önünde. Yine aynı kişi Amerikan deniz piyadeleri denen sapık katiller sürüsü Ege liman şehirlerimizde Türk kadınlarını serbestçe taciz edebilsinler diye onları devrimci gençlerle birlikte protesto eden içtenlikli ülkücü gençleri yönetimlerden atarak cezalandırır. Ne milliyetçisi olacak bunlar? En has Amerikancıdırlar. Kürtçü geçinen H D P'nin genç ve yakışıklı eş başkanı ise zaten açıktan Amerikancıdır. Gizlemez o kendini. NATO'yu, A B D'yi, Birleşmiş Milletleri Türkiye'ye çağırır. Gelin Türkiye'yi de Irak gibi, Libya gibi, Suriye gibi yapalım. Sizin de istediğiniz Amerikancı Kürt devletini kuralım der.
Ve o da medya ordusunu peşine takarak cuma namazlarına başlar artık. IŞİD'le aynı anlayıştaki Şeyh Said ve Said-i Nursi anmaları tertipler. Şeyhlerin ellerini öper. Bunların karakteristiği Amerikancılıktır. Amerika'nın B O P çerçevesindeki ihanet oyununun değişik aktörleridir bunlar. Ey halkımız! Kanma bunların oyununa. Sen de yüz çevir bu Amerikancı zalimler topluluğundan. Bunlar Türkiye'nin, Türk ve Kürt halkının düşmanları cephesindedir. Senin umutlarını, sevinçlerini çaldı bunlar. Acılara tutunarak yaşamaya daha ne kadar katlanacaksın?
Evet arkadaşlar, o zaman Ümit Özdağ da Müsavat Dervişzade de neredeydi? Bohçalı'nın yörüngesinde. Bu Bohçalı Ege'de Türk kadınlarını taciz için gelen yarı sapık, yarı sarhoş Amerikan deniz piyadelerine protesto gösterisiyle tepki gösteren devrimci gençlerle birlikte ülkücü gençleri neden görevden aldı? Bunu gitsinler sorsunlar bir. Özdağ'a ya da Müsavat'a. Bak, bu ihtiyar böyle dedi ve sizin Bohçalınız samimi, içtenlikli, ülkücü gençleri görevden aldı. Yani bu Amerikan Johnny'leri, bu cellatlar Türk kızlarını rahatça taciz etsinler. Bunu mu istiyorsunuz diye sorabilmişler midir? Sorsun bu kardeşlerimiz. Müsavata, Özdağ'a, Akşener'e bilmem neye bir. Evet arkadaşlar. Yoksa bunlar da Amerika dostumuzdur. O kadarcık olur. Bundan bir şeycik çıkmaz mı demişlerdir. Hiç merak etmiyorlar mı bunu? Onların kanlarına dokunmuyor mu bu? Demek ki biz ki ustasıyız vatan sevmenin. Evet, biz alfa kurduz. Biz Turan'a da sahip çıkıyoruz. Ne diyoruz iktidara geldiğimizde? Bir tek kararla Orta Asya'daki tüm Türk kardeşlerimize ortak vatandaşlık vereceğiz. Bu Suriyeli, Afganlı, Iraklı, İranlı, Pakistanlı, Bangladeşli, Afrikalı işgalcilerin de tamamını isterlerse Avrupa'ya gitmelerine yardımcı olacağız. İstemezlerse memleketlerine geri göndereceğiz. Evet arkadaşlar, ne diyoruz bize? Gerçek milliyetçilik sosyalistliktir. Aynen yüz yıl önceki Turan'daki atalarımızın, Sultan Galiyevlerin, Turan Rıskılovların, Molla Nur Vahidovların gerçek ve meşru temsilcileriyiz biz. Bize kimse vatanseverlik, milliyetçilik dersi veremez. Önce bu kardeşler eğer iştenlikliyseler sorgulasınlar bir geçmişlerini. Vatansever olmanın, milliyetçi olmanın, Atatürkçü olmanın birinci şartı bizi yok etmek isteyen Amerika'nın da içinde bulunduğu Batı alemine düşman olmaktır. Ona karşı savaştık Kurtuluş Savaşı'mızda biz. Şimdi onların kucağında oynayacaksın, Amerikancı olacaksın, NATO'cu olacaksın. Ondan sonra da ben milliyetçiyim, ben Türkçüyüm diye masal anlatacaksın. İştenlikli gençlerimizi kandırmaya kalkacaksın. Öyle mi? Yok öyle bir şey. Burada gerçek vatanseverler var. Gerçek Türk milliyetçileri var. Gerçek Turancılar var. Buna izin yok. Ve biz herkesimizi kayıt altına alırız. Ne demişiz? Seçim konuşmaları. A B D emperyalist haydutlar çetesi ve yerli hain işbirlikçilerine karşı iki bin on beş genel seçimleri çerçevesinde siyasi değerlendirmeler. Ve iki bin on altıda yayımlamışız bu kitabımızı.
Biz altmış yediden bu yana ağzımızdan ne çıkmışsa hep arkasında durmuşuz. Biz diyalektik, maddeci, metot ve mantıkla düşünürüz ve olaylara böyle bakarız arkadaşlar. Bu mantığımızın düşürdüğü ışığın altında inceleriz olayları ve olayı ilk ortaya çıktığı andan itibaren izlediği bütün süreci, bütün ilişki ve çelişkilerini gözden geçirerek tam olarak anlarız. Çünkü olaylar fotoğraf karesi değildir. Bütün olaylar bir süreçtir. Yani bir film şerididir arkadaşlar. İşte o şeridin tamamını inceleriz, irdeleriz, gözden geçiririz, anlarız, kavrarız, hükme varırız ve yol belirleriz biz arkadaşlar. Bu bakımdan bizim prensibimiz şaşmaz, metodumuz şaşmaz. Saygıdeğer arkadaşlarım, biz kimseden bizim takipçimiz olun, bizi izleyin diye bir talepte bulunmayız. Biz halkımızın her kesiminden bir tek şey isteriz: anlaşılmak. Anlaşılmadıktan sonra takipçi olmuşsun, takipsiz olmuşsun, ne fark eder ki? Sorgulayan bir akılla, aydınlık bir düşünceyle, işleyen bir zihinle dediklerimizi anlayıp, kavrayıp, yorumlayıp karara varmalarını isteriz insanlarımızın, halkımızın. Kalın sağlıcakla.